Kayıt geldi mi? Gelmiştir. Ee, bugün Modlu Survival'a başlıyoruz. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi. Ku- Lan. Odunu kırmızı. Şu kulelerin içine bakmayı istiyorum. Oyunun sesi neden yok? Anlamadım. Oyunun sesine bir şeyler oldu ama. Oyun zaten köy vermiştir. Köye gidelim. bir nokta on iki oynuyorum. Ee, ondan önce ben bir kuyruk ekleyeceğim kendime. Abi mod var diye kostümümü göstermiyor ama. Ben tost olarak oynuyorum genelde tüm oyunlarımı. Şöyle kaba taslak bir şeyler yaptım. Ya da dur lan. Erkek gerçek adam rengi. <laughs> Kuyruk var. <clears throat> Şimdi gelelim buradan bir tane kanat ekleyelim. Kuyruğumuz da uyumlu olsun isterim ama. An Black Angel. Angel iyidir. Genişliği geni bunu birazcık açalım. Bunu o kadar da büyütmeyelim. seksen iyidir. Yok yok yok. O hiç olmaz. Tam elli iyidir. Ee, şöyle gelelim. Evet. Hey. Abi ben bunları ayarlayacaktım video öncesi. Ama ayarlamadım. Şana, şana iyidir. Şimdi gelelim şuna basalım. Buradan reset diyelim. Reset bro, reset. Oğlum reset atsana, reset.
Hı, buydu. Buydu değil mi? Buydu. Ee, ondan önce biz bir şöyle gezinelim. Evet. Minecraft'ın yapay zekası birazcık bozuk. bir nokta on iki oynuyorum çünkü. Çık lan dışarı. Evet. <clears throat> Tarla boş. F P S'im niye bu kadar az? Ha, video çekiyorum o yüzden. <clears throat> Videonun F P S'ini düşürsem mi acaba? Ha, ben bir videonun F P S'ini düşürüp geleceğim. Ee, kayıt. İyi kayıt var. Ee, F P S'i otuza düşürüp geldim. Bu sefer hiç kasma yok. Tur umarım. Bende yok, sizde varsa artık. Ha, pancar. Pancar ekmişler. Hmm. Hiç eğildiğimi hissetmiyorum oğlum ben ya. bir on iki bu yüzden şey yapmıyorum fazla. Ee, fazla bir şey yok lan köyde. Köyde hiçbir şey yok neredeyse. Evet, hiçbir şey yok. Şuna ama lan. Sensitivity çok yüksek. Hmm. O zaman şunları kırsam mı diye düşünüyorum şu anda. Kırmayayım. Ee, bakalım. Şu odunları kıralım biz. Ee, game moda girmek olmadığından dolayı bazı modları size gösteremiyorum. Bazı modların nasıl olduğunu ben de bilmiyordum. Nasıl çalıştığını. Öğreneceğim. Gitgide öğreneceğim. Zaten bilmiyorum. Modların hepsini bir kanaldan aldım. Kuyruğumuz gözüküyor. Ee, crafting neredeydi? Crafting, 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 craft. Crafting burada. Klasik Minecraft itemlerini yapacağım. Klasik yani. Bunları yapmazsan Minecraft'a başlayamıyorsun arkadaşlar. Minecraft'a başlamış şey yapmıyorsunuz. Şey, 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 şey. Ee, köylüler bir şeyler satıyor mu? Evet, satıyorlar. Patlama koruması mı? Kardeşim sen, sen burada kal sen. Sen orada kalacaksın.
Ay. Oğlum hiç yatak yok lan köyde. Dur gidelim bir tane koyun moyun keselim, kendimize yatak yapalım. Abicim bak ölmek istemiyorum. Gözünüzü seveyim. Oyunun sesleri silindi. Bilmiyorum neden silindi. Mod yüzünden olması gerekiyor herhalde. Ee, şu an fas-, fantastik modlar yükledim. Ne oluyor lan orada? Neyse dur. Ee, hatırladığım üzere bir on ikide böyle de yatak yapabiliyorduk. Yapamıyorsak beyaz yün lazım anlamına geliyor bu. Patlama koruması zaten oydu. Koştur babam koştur, bir şey yapmıyoruz zaten, koşturuyoruz bütün gün. Ha bak bu köylü buradan çıkmış. O köylü ölmemeli. <laughs> Neden ya, neden? yirmi F P S'e düştü oğlum. Shader pack mi kullansam acaba? Shader pack. Neyse, shader'a ihtiyacım yok. Ha, bir tane beyaz yün bulmam gerekiyor. Sen yardıma yetiştin be. Kritik atınca tek yedi lan. Şu yünü koyalım bir yere. Hemen yanımızda da maden var. Bir taş aletler yapalım. Ay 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 ay. Ee, bunu köylülerin çıkamayacağı bir yere koymam gerekiyor değil mi? Burası e, benim düşüp de ölmeyeceğim bir yere. Mayla ile birlikte şu yatağı da alalım. Şunu da alalım. Şunu, şunu al, şunu al, şunu al. Aferin. Sinir oldum şu anda. Ha bak like atmamışsın. Görüyorum. Like atmamışsın. Ama sana hiç yakıştıramadım ben. Like atmadığına yakıştıramadım ya. Yakıştıramadım bro ben sana. Senin gibi bir insan nasıl like atmaz?
Ee, <clears throat> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, hemen şunları toplayalım. Hevoç. Bunların hepsi havuçtu değil mi? Du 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 du. Ee, bazılarından iki tane havuç çıktı. Havuç çekelim. Şöyle. Oradan yok. Ee, ben bir... Bu ne burada? Oha oha. Köyün doğduğu yere bak. Bakın. Evin altı nerede? Durun. Göstereyim hemen. Evin altı şu anda. Ben evin altındayım. <laughs> Oğlum bu sensitivity çok yüksek. Sensitivity nasıl ayarlanıyor lan? Görünümü özelleş. Görüntü ayarları dedim. Ee, yok mu? Hayır. Bu kadar büyük sensitivity ile ben ne yapacağım? Sohbet ayarları. Sistem bilgisi ayarları. Üf, öf. Allah'ım ya. Ya Allah'ım ya. Ben bu kadar yüksek sensitivity ile nasıl oynayacağım bakın. Dönüyorum, dönüyorum yavaş yavaş mouse götürmeme rağmen çok hızlı bir şekilde dönüyor. Lan! Köylü, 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 köylü. Hmm, maden var. Abim şu köyün oluştuğu yere bak be.
Space sesi geldiyse bu arada pardon. Ee, Space'e hızlı basıyorum da biraz. Ha bak. Tohumlu bir yer gelişimine. Ah! Ayağımızı kırarak yaptık yalnız. Bebek vardır diye <laughs> şurayı da kapatıyorum. Ee, yatıyorum. Lan! <laughs> Kanatlara baksana. <laughs> Kanatlar neden tepemde arkadaş? Çok yavaş kırıyor yani, modlardandır büyük ihtimalle. Çünkü bir tane mod var. Abi. Ee, bulabilirsem hani şu E bastığımıza ya da, ya da crafting'e bastığımıza yanında şey getiriyor ya. E, itemleri nasıl yapacağımız. O modu bulabilirsem e, o modu kullanırım. E, devam ediyoruz. Şu anda kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ben edittim, montajdı filandı falandı, gelendi, çulandı. Abi ben gideceğim, gideceğim, gideceğim. Ben bu kapıya söv sövsem, sövmesem, anne ne, ne yapsam ben bu kapıya bilemedim şu anda. Video başından beri hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde açılıp kapanmıyor rüzgardan dolayı. Ama şimdi açılıp kapanmaya başladı. Videodayım diye. Evet. Evet evet videodayım diye. Yani ben böyle bir şey görmedim. Ben zombi seni dışarı çekersin ne yapabileceksin ki? He, ne yapabileceksin? Al. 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 Hehe. Taş aletler. Hı hı. Taş aletlerimiz oldu. Evim neredeydi lan? Hangi eve çökmüştüm ben? Ee, şurayı ektik. Çekil lan. Burası benim ha. Yürü. Şunları koyalım. Ve dışarı çıkalım tekrardan.
Şuradan gidiyoruz. Ee, şu kulenin en altına baktık. O kulenin en altına baktık. Bir şey bulamadık. Sıra başka bir kuleye gidelim. Mesela bakın şuralarda kuleler var bayağı. Benim de açlığım var. Bayağı bir aç karakter. Oğlum adama yanlışlıkla kritik attık. Attık ha. Ben bu kapıyı enin sonu kıracağım. Bu arada. Enin sonu kıracağım ben bu kapıyı. Alacağım baltayı elime ya da bir şey alacağım elime. Vuracağım vuracağım kıracağım. Sıkıldım ya. Videoya girmeden önce hiçbir şekilde rüzgardan açılıp kapanmaz. Videoya girince şerefsiz kapı açılıp açılıp kapanır. Kardeşim bakın. Buna fizik motoloji diyorlar. Diyorlar. Aha havuç. Havuç düştü. Neyse havucu aldım. Bir tane daha almıyorum lan havuç. Bana ne demeye çalışıyorsun? Abi ben dedim küçük bir köy. Tarlası yok. Bir tane tarlası var. Abi şu kuyruk. Kuyruğum olunca da ata benzettim kendimi birden. Şuranın en altına girip bir şeyler dızlayıp kaçıp gideceğim. Nasıl fikir? Bataklık cadı evleri demektir. Şuraya bakın. Zeka var zeka. Zeka akıyor akıyor. Akmıyormuş. Durmuş. Kazma alsaydım keşke yanıma ya. Arkadan bir tane creeper gelip patlarsa küfreder çıkarım bu arada. Yürü lan. Ananın... Ya abi. Ben de dedim creeper dedim. Aa bak bak ölüyoruz. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Ölmeyelim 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 kaçalım. Kaçıp kurtaracağım kendimi. Abi gidip köylü ölmek daha mantıklı bence. Gidip köylüyü ölmek. Örümceğe değil bak köylü.
Hilesiz oynuyorum bu arada. <laughs> Ya son bir tarafından. Ne oluyor lan? Bence biz bir uzun süre şeye gitmeyelim. Ben birazcık bir maden yapayım. Yapayım. Maden yapalım. Az maden çok emek ister. Aslan. Oğlum ben ne diyorum ya? Şu tarlaların hepsini sömüreceğim lan. O kadar tarla var. O kadar tarla var. Ben bir tanesini bile sömürmemişim. Bir tane tarlaları var. Yazık dedim. on tane tarla çıktı lan arkadan. Ha bak patates, patates, patates hepsini çal. Ekmiyorum da hadi bakalım. Ekmiyorum lan, patates patates ekmiyorum. Düşünsenize kanlı golem geliyor şuradan. <laughs> Abi çok komik olur ama. Kanlı golem. Abi ama kanlı golem mı? Kanlı golem gelmez yani. Kanlı golem, ben inanmıyorum kanlı golem. Bu bir tesadüf mü? Evet. Tesadüf. Yani tesadüf de olmayabilir. Ya oğlum ben neyi neyi korkutacağım benim yedi tane. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur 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 dur. Baskın yedik. Canım takipçilerim. Ben ilk başladığımda mikrofonum yoktu. Yani mikrofon yok. Mikrofonsuzum. Ama şu anda elime abim bilgisayarı geçti. Ben de videolar çekiyorum. Ben e, laptop denilmeyecek bir laptopla video çekiyordum. altı gigabayt RAM'i vardı ama altı gigabayt RAM laptopa yetmiyordu. Yani altı gigabaytın beş gigabaytını laptop kullanıyordu. Ben bir video çekeceğim diye sekiz dokuz saat uğraşıyordum. Emek veriyordum. Yayında o kadar fazla donuyordu ki benim bilgisayarım. Yayında bakın. Abi yayını yarıda bölüyordum bazen. Yayını yarıda bölüyordum. Ondan sonra gidiyordum bir su filan içiyordum sinirden. Sinirden ağlıyordum ben her gün gece.
Yani şu anda güzel bir bilgisayar geçmiş elime. Çekebildiğim kadar video çekeceğim. <clears throat> Sizler de like atın. Yani destek vermek için like atmanız gerekiyor bildiğiniz üzere. Ve abone de olursanız mükemmel olur. Yani laptop ha zehirli. Zehirliyse at. Ha pancar tohumu geldi. Abi bence ben ee, olağanüstü bir yemek sayısına ulaştım. Burası mıydı la bizim ev? Ha, yok diğeriydi, pardon pardon pardon. Yanlış eve girdik. Aa! Ben ne yapmaya çalışıyorum şu anda? Çık dışarı. Adamlarla yüzleş, öldür hepsini. Şöyle gelelim. Gudugu. Gudugu diye tohum çalma sesim oldu. Çalma bakın. Alma değil, çalma. Çünkü köylülerden eşya çalmamız ge- gerekiyor yani. Minecraft'ta gelişebilmek için herkes köylülerden eşya çalıyor. Biz mi çalınca şey oluyoruz zaman? Nefesim yetmedi. Nefesim yetmedi lan. Burası bizim. Deri çıktı. Ee, derilerle mod sayesinde bir şeyler yapabiliyorduk, dur. Bunları yerine bir koyalım. Derimizi alalım. Ee, modun özelliği tümünü mü gösteriyor bir tek? At binme şeyinin adı neydi lan? Onu yapabiliyorduk. İndirdiğim mod sayesinde onu yapabiliyorduk. Ee, hatta bazı hayvanlara binme özelliği de kazanabiliyorduk. Bazı hayvanların totemlerini yapıp böyle basıyorduk. Üzerlerine binebiliyorduk. Ee, o hayvan ölürse diye korkmamamız için de gitmişler o hayvanın e, pet çıkarma toteminin e, canını koymuşlar. Can koymuşlar ona. Yani o modu diyorum. O mod var. E, ondan sonra kuyruk ve kanat modu da var. E, başka ne modlarım vardı?
Kömürle. Zümrüt, zümrütte de demir balta. Okey. Ben bayağı bir kömür kasarım o zaman buradan. Pardon, zümrüt. Abi benim beynim yandı şu anda. Yok, benim beynim yandı. Çok kötüyüm çünkü şu an. Yeni kalktım oğlum. Bel felç. Evet. Evet. Tezgahı nereye kursak? Abi Valorant videoları artık gelmiyor. <laughs> Valorant atamıyorum. Ee, God of War'ın serisini yarıda kestim. Çünkü tüm videolarım izleniyordu, o video izlenmiyordu. Ha bir de bir de e, hani bir tane YouTuber vardı ya, onun oyununu nasıl indireceğinizi göstermiştim. E, onda link koymadın demişsiniz. E, ben linki koydum. Aslında linki linki şey yaptım. Aldım ben linki aldım. Abi kopyala yapıştır yaptım oraya. E, gelmedi. Linke gittim. O linke gittiğim yerdeki linki kopyala yapıştır yaptım. Köylü mü lan ha? Köylüymüş. Ee, öyle kopyala yapıştır yaptım. Gene olmadı. Ee, bu videoyu editlerken bir daha deneyeceğim. Bu videoyu editledikten, editini bitirdikten sonra indirirken bir daha yapacağım. O köylü neredeydi? Şey satan. Zümrüt satan. Şunları şöyle koyduk. Ver bakalım bana zümrüt. Anlaştık. Gelişimini yaptık. Bakın silahtar. Silahtarmış o. Hoppa. Hop. Şöyle alalım şu taşı, şey yapmamız gerekiyor bizim. Bak düşüşe bak düşüşe. Mükemmel <laughs> düşüş. Mükemmel. Abi ben neden parkur yapmaya çalışıyorum? Ananın parkur yapmayı neden çalışıyorum ki, al. Tepemde ne bloğu var? Toprak.
Ha bak gördünüz. Gardening of the Galaxy. Hmm, on beş domuz etine zümrüt, kağıda zümrüt, domuz etine zümrüt. Abi neden domuz eti? Neden inek değil, koyun değil? Neden domuz? Ejderha eti de olabilir. Abi ee, her şeyin eti vardır büyük ihtimalle. Ee, bana e, mod önerebilirsiniz. bir nokta on iki nokta iki modu. Abi kısa küçük gelişim yapmıştık. Yaptık. Ee, ben şurayı düzeltirim. Ya da yarın düzeltiriz birlikte. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Hem de bizim tarzımızda, yani mouse sol click.